G T A beş oynuyoruz. Hadi hızlıca gidelim. Şu arabayı çalalım direkt. Lan ne troll yapıyorsun, gelsene. Hadi al şu araba. Bak bak güzelmiş arkadaşlar, arabayı alalım. Araba biraz güzel. Dur ya. Bir dakika. Bir dakika. Boz yaz. Tutsana bir tut tut.
Bir dakika, kafamda kentsel dönüşümler.
Tamam arkadaşlar. Tekerlek patladı ya zannettim. Şimdi size bir şey göstereceğim. Ben şu hangi karakterim dur lan. Şu turuncu yer var ya arkadaşlar, oraya gideceğiz, turuncu yer. Hadi.
Gitmek lo. Ben onu görevini yaptım. Bir saat sürdü yemin ederim.
Yaptın. Tamam o zaman şu garaja gidelim. Size hile vermemizi istiyor musunuz?
Gidelim.
Ee, ölümsüzlük hilesi filan vermemizi istiyorsanız, ateşli mermiler vermemizi istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Ee, size paylaşacağım.
Birazdan birazdan diğer videoda bütün mermileri havayı değiştir.
Bütün hileleri sıra sıra deneyeceğiz diğer videoda. Eğer güzel bir like patlaması gelirse diğer videoda bir sürü hile yapacağız.
Şükür. Sen üstüne yazmayı biliyorsun. Havayı değiştirmeyi
Ay.
yazacaksın şöyle.
Hadi arkadaşlar gidelim. Hava gündüz olsun, devam edelim. Dur iki dakikalığına. Dur dur dur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Diğer videoda bak hileleri o zaman göstermeyi düşünüyorum. Short olarak göstereceğim. Hmm. Bu videoya like gelirse diğer videoda short attığım videoda hileleri göstereceğim. Böyle göstereceğim dediğim gibi. Polislerden kaç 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 polislerden. Hızlıca kaçayım. Sizi direkt neden polis var yanımda? Neden polis yani? Ne yaptım ben? Yanlış kişi arıyorsunuz şu an siz. Sizi ben gerçek polise şikayet edebilirim. Hadi. Size şimdi nereye gidiyorum lan? İşaretlenmiş bir yer. Şu tarafa gitmem gerek. Heh. Size büyük bir araba göstereceğim. Bahoz'un olduğu büyük bir araba. Benim bir sürü motorum var. Bahoz'un da arabası var.
Hadi devam, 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 devam. Hızlıca gidelim oraya. Size bu Oğuz'un güzel bir arabası olduğu yere gidelim. O arabayla oynayacağız. Sonra ilk önce arabamı, motorumu göstermeyeyim. Göstermeyeyim, göstermeyeyim daha iyi. Ya seversiniz, sevmezsiniz. Hızlıca gidelim. Ama Oğuz'un arabası inşallah kızmaz. Kızmaz ya. İşte geldik. Koş. Hadi. Hadi hızlıca geç. Hadi. Burada çok görünmüyor ya. Turist mi T R siz görmüyorsunuz ama yedinci sırada. Giderim, arabayı seveceksiniz diye düşünüyorum. Çok güzel bir araba. İşte. Ben neden buradan çıktım, neden böyle oluyor? Arkadaşlar polislerden kaçtım iki dakikalığına. Buraya geldim. Hızlıca gidelim. Nereye gidelim ya? Arkadaşlar hadi bay. Şimdi gidelim. Ben araba patlatacağım. Helal. Şimdi burada otostop çekelim. Otostop. Oh. Şimdi burada V S atacağız.
Sen yok.
Polis çağırayım mı şimdi?
Yok. Burayı altına üstüne getir bence. Her yeri patlat. Mayın var. Mayın var mı? Sende mayın var. Yukarı çık. Ve C dört.
He, dur dur dur.
C dört ver lütfen lo.
Hayır, düşecek düşecek düşecek.
Her yere üçerli üçerli. Hiç kurtuluşlar olmaz. O araba yaşamayacak.
O arabadan ben bir şey istemiyorum.
<laughs> O araba yaşamayacak.
Ben biraz geriye çekileyim.
Oğlum birazcık çok, çok yöne atıyorsun ha. Ver lo ben atayım.
Dur.
Çüş.
Patlayın ben.
Şunda patlıyor.
Ölün. Ben yaşamazsam siz de yaşamayacaksınız.
Şükür arabalar delirdi ve arabalar.
<laughs> Hayır. Bana çarpacak. Sen çarp hadi.
Vaa, alın lan götler.
Ha.
Hayatta yaşayamayacaksınız. Bu sizin ölüm ki doğum gününüz olsun.
Doğum gününüzü beğendiniz mi?
Arkadan gelenler var önden de.
Bye bye. Ay yazık polisine.
Hadi hadi patlat.
Bye bye. Allah.
Kaç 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 kaç.
Deli ettiniz lan beni.
Sana vuruyorlar ha canım da.
Biliyorum, farkındayım.
Canım minicik.
Benim benim bir kuş donmuştu pencereme sıçmıştı. Aldım onu iç.
Oo canım. Hadi. Öldüm. Her sıra bende.
Sen öldün, ben ölmedim.
Hayır senin istedin.
Beceriksizlik yaptın. Oraya kurulur mu?
Sen de ne kur diye. Hem dur kötü bir şey.
Ben demedim.
Ver hadi.
Sen dedin.
Sen de. Hadi.
Haksızlık.
Nerede doğduysa oraya şeyi çevireceğim bombaya.
Hıh, şu yukarıya çevir.
Hangi?
Bir iki bir araba çal.
Oha bin sekiz yüz.
Ya sadece iki üç kurşun yedik.
Terbiyesiz ama benim hırsız olduğumu da biliyorlar ha.
Kaş hata vena kan.
Ne sandın?
Tamam devam et Şükrü.
Şehmus babaydı. Hadi vur vur vur. Şimdi bugün otobüsçülük yapıyoruz. Bugün otobüs durağımızda seksen dokuz saatlik bir durumumuz var.
Ya
Lütfen herkes kemerlerini bağlamasın.
Şükrü.
Aa! Kırmızı arabayı taktım çünkü ben de kırmızıyım.
Bu dünyada tek ben kırmızı olabilirim.
Arkadaş. Aa!
Yağmur yağıyor, seller akıyor.
Haydi lan tekeri patlattım çocuğu.
Kırmızılar geberin.
Abinin önüne geleme sıkarım.
Şükrü şuradaki rampaya atla. Şuradaki rampadan atla.
Anne.
Şurada rampa var.
Anne.
Aa, yokmuş. Ben uydurdum. Belki vardır.
Yok yok.
He, çık şuradan, çık şuradan. Oraya fena kilitlersin. Ha, bir yana git, yana git, yana git.
Burası.
Aynen. Oraya koyarsın, patlatırsın.
Oha. Burayı kapatayım şimdi.
Yok, yukarıyı kapat.
Nasıl kapat?
Buradan herkes geçiyor. Kör. Yok bak onu demiyorum ben.
Geçemezsin.
Bak polis geldi buradan. Onu mu diyorum ben?
Teşekkürler polis abi.
Verme şimdi. Ne yaşıyor bu adam ya? Öldürdüler.
Hemen.
İkisini de öldürdüm maşallah.
Hadi.
Arabayla.
Ben tek kırmızıyım.
Abi sağa çek diyorsun ama ben ben daha ehliyeti bilmiyorum.
Oğlum kır kır duvarları.
Abi ben sadece silah sıkmayı biliyorum. Öylesine geliyorum. Hayır ama ben de arka arka sıkarım. Ha bak geliyor geliyor.
İçeride hazır.
Çık çık. İttir ittir.
Bütün mermiler bitti yemin ederim.
Ey bitsin. Beleş değil mi?
Yine hile yaptıracak bana.
Ha.
Çünkü tuzak yerine git.
Hayır tuzak yok.
Tuzak yeri yani. Şş, arabaları aşağı düşüreceğimiz yere git. Düzgün hazırlanın. Geri zekalı. Nasıl yaşıyoruz lan? Patlamaz. Aa, Şükrü'yü götürüyor.
Bugün sulu denizlerdeyiz.
Hadi.
Bugün sulu denizlerde ne yapabiliriz? Bunu anlatıyoruz. Şimdi şöyle biraz aşağı görünsün biraz. Aa, gidemiyorum lan. Lan. Olamaz. Benzin mazotu bitmiş.
Önce çok güzel bir şey yapacağım ben.
Dur lan dur dur.
Hayır, içindeki yolcular.
Beni seviyor musunuz?
Hayır.
Evet. Evet.
Hayır. Öldü, sıra bende.
Yuppi. Ben bu kadar insan öldürdüm.
Arabada hiç kimse yoktu. Arabada gaz.
Ha bacak.
Ben şimdi daha güzel oynayacağım. Ben araba trolleyeceğim.
Nasıl?
Patlatacağım onları.
Hey sen de öldürün.
Ben o tıkanıklığı yapacağım ve bütün arabalar hızından kendini öldürecek.
Öyle desene be ya.
Sus lan. Çok konuşuyorsun. Bu o
Bu buna çok kızgınlığını göstersene.
göstermeyeceğim.
Çok kızgın yap lo bunu. K- çok kızgın.
Yok. Arabada kız bitti ya. Yok bir birinin benzin yalan. Git kendine benzin al o zaman.
Orada benzinin bitmeseydi ne güzel yolcuları su tatiline çıkartıyordum ya.
Ya ben diğer arabayı aldım. Bu bu arabada gidiyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Orada benim benzinim bitmeseydi su onları şey yapıyordum. Tatile götürüyordum. Su tatili.
Hmm, arabada gez bir de daha hızlı arabadan çıkıp ilerlerler. Hayır, her yer çok karanlık. Telefon karanlık, televizyon karanlık.
Ya. Bam. Ben trafik kurallarına çok uyarım.
Evet, bu da bunu kanıtlıyor.
Evet, inanmayanlar manyaktır.
Lan bu manyaksın.
Lan kimse bana manyak diyemez.
Hadi Robot, onu yapsana. Yavaşlatma, yavaşlatma.
Yok, herkesi patlatmak istemiyorum.
Hadi o yavaşlatma yap. Yavaşlatmanın iki tuş aynı anda basıyoruz.
Polisler bile benden korkuyor.
Tam iki tuş aynı anda bas. Anne arabada bastığında yavaşlıyorsun.
O sadece Michael Franklin'de oluyor.
Hadi yap.
Michael'da yer çekim oluyor. Franklin ay şeyde, Trevor'da ise o daha iyi oluyor.
Onda çok kötü şeyler oluyor. Yap çık hele bir yap. Çıkıp yap bir.
Hem çok az hasar alıyor. Hay ben böyle arabayı alanı yapan.
Tamam hele yap. Görsünler.
Yok gel.
Kızgın Franklin. Fut du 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 fina mini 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 mini.
Gel, gel akıllı kardeşim. Trevor.
Trevor muydu abi?
Manyak.
Sen burayı bombaya çevir şimdi.
Koyuyorum ben bunları. Ben bir yukarıya çıkayım. Ağız tadıyla bir yukarıya çıkamıyoruz. Arkamda polis mi geldi ya? Sadece yanlış yoldan gidiyoruz. Ne olacak yani ona da yani. Trafik kurallarına en güzel uyuş budur. Polis abi de düz gitsin o zaman.
Ebohos. Öndeki araba bile duruyor ha.
Trafik kurallarına uymayın.
Kırdı kırdın.
Uymayınca nasıl oluyor ama? Nasıl da pro oldum.
Hadi la Bahoz, hadi yap bu kızgın hareketi. Hadi la bir kere bir kere.
Yapmayacağım. Çok hızlı gidiyorum şu an. Lamborghini varsa arabadan atlıyoruz erkek.
Hadi yap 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 yap.
Bu
Fıı.
kadar yeter. Çüş. O kadar fena yapmamıştım ben.
Adam öldü. Başka ne yapabilirsin ki?
İki yıldızcık bir şey olmaz diye düşünüyorum. Bir insan çöpü yere atan, kirliliğe sebep olan, normal, kokuşuk bir insan.
Hele bir git la.
Şimdi buraya kargaşa, kargaşa. En sevdiğim şey kargaşa. Yapacağım.
İlk önce polislerin gelmemesi için şurayı bir güzel kapatayım.
Döşe döşe. Döşe.
Karşım çekil oradan, polis geliyor. Tek polis yakalayan benim herhalde.
Polis avcısı Bahoz iki bin on üç.
İlerleyin kardeşim, ilerleyin be. Sizi mi bekleyeceğiz? Çekil kafana atarım ha.
Allah şu an herkes korkuyor. Öyle bir dehşet olacak burası. Dehşet.
Yani arabanızı durdur.
Lan bas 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 bas.
Arabanızı durdurmanıza gerek yok diye düşünüyorum ben.
Bas. Her çok iyi. Bas.
Bay bay size.
Ha, ha.
Ne yapmış olabilirim ki en fazla, sadece yerleri patlattım.
Ölüm makinesi.
Şükrü bana iki dakika bir hile yaptıracak bir şey versene ya. Hile yapayım.
Tamam.
Çünkü böyle daha çok işimiz var.
Nasıl bir hile istersiniz?
Patlayan mermiler yapacağım.
Tamam hemen.
Mermim bitsin.
Bir, iki, üç.
Bay bay. Aa!
Arkadaşlar patlayıcı mermileri yaptık. Bol sık bir yere.
Yok ama sıkasım yok.
Hop bum.
Şimdi bizim özel yerimize gidiyoruz.
Sık. Orada arkada arkada.
Şurası olsun. Daha yakın yere çok bayılırım. Ve hepinize bay bay diyorum.
Sık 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 bazı yerleri sık bari ya.
Ama içerisi yok.
Öf, öf, öf.
Merak etmedim değil. Boş bir şeymiş lan.
Orada saklanabilirsin ama.
Hayır.
Şuna basarsam ne olur? Daha iyi. Daha iyi yaptım.
Polislerden mi saklansam? Aynen ya. Bir sürü polis geldi şimdi.
Ve seni öldürecekler.
Beni arıyorlar zaten.
Gözlüklü Bahoz. Show T V'de. Hadi. Tıp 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 tıp.
Salın artık beni. Şimdi buraya girecekler.
Girdiler ki, girdiler ki. Orada.
Hiç gözükmüyorsun abi.
Oh, oh my god. Oraya arabanın önüne sıksak ne olur? Sponsor kalırız değil mi?
Ben sana
Bum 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 katlayalım.
Şimdi direkt öldüreceğim.
Vur bir tane oraya.
Arabaya sıkı. Oh. Lan hayır. Kaç araba araba. Öldük.
Araba bu öldürdüler.
Arkadaşlar ben bunu saymıyorum, bir daha yapacağım.
Okus pokus. Bahoz. Patlayan mermileri olsun.
Size mermileri göstereceğim diye kendimi öldürdüm.
Direkt size patlayan mermileri gösterelim hilesini.
Yerine de gideceğiz vallahi, hiç uğraşamayız.
Tamam, pokus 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 patlayan mermileri olsun.
Merhaba arkadaşlar, Oğuz'un patlama hilesini yaptık. Boğuz sık yer hızlı gelmeden.
O aradan kaçış yok. Gider misiniz?
Oo. Oh my god.
Hiçbir yerden gidemezsiniz.
Oğuz bacağını çek.
Kabul edilmiyor.
Hı.
Ha ha. Bu arada gelmeyi bile cüret etme.
Kork. Aha bak diyor. Aa, çok güzel bir gitme. Oradaki patlamalar ne lan? Oradaki araba çok korktu ama.
Çok yaklaştın. Ya ya.
Kendini öldürdü akılsız.
Aa! Hayır. Yapmayın bana.
Bacağını çekti o. Aa bak polis arabası.
Bu gelen kim? Bu mu? Polis mi? Polis araba. Yanlış yolda geldi.
Birisi aradı.
Lan sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
İki dakika reddedelim. Devam devam ki.
Arkadaşlar birisi aradı. Özür dilerim.
Birisi aramasaydı kapatmayacak. Ama kapatacağız.
Bay bay. Ama ne kadar güzel değil mi ya?
Kapatmayın. Bay bay olmasın. Bay bay olmasın. Bekleyin bekle. Sık bunlara da.
Bay bay işte.
Abone olmayı unutmayın.
Hayır. Ölmedi.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bay bay.